Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Söylüyorum arkadaşlar. Yanımda kardeşim var. Ben varım tabii ki de.
Evet arkadaşlar.
Neyse beraber bir tane parkur yapacağız.
Evet arkadaşlar, Puppet Party biliyorsunuz.
Arkadaşlarımızla gelin.
Popit zaten
Allah! Ve arkadaşımız istiyor. Düşme düşme. Dedim arkadaşlar. Ee, inşallah benim videolarıma abone olup like atabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atın.
Gerçekten sizleri çok seviyorum. Gidiyorum.
Hayat style'ım oradan da benim
Aa, baksana nereye gitmiş. Sağ. Checkpoint'imiz. Ben kırk birdesin gösteriyor. Arkadaşlar e, eğer kamera alırsam şey yapsam.
Ama yeni video gelsin, yeni video çekmiş değil mi abla?
Evet, eğer bu videoya elli bin like gelirse tam farklı videolar gelecek yani. Mesela benden ne istiyorsunuz yorumlara yazın.
Evet abla, böyle oyunda ördek de var, çok kötü bir şey. Örnek.
Ben böyle yürüyorum arkadaşlar yani. Evet, hile yaptın abla diyebilirsin.
Ha?
Ne çünkü gerçekten hile yapıyorum. Ben araba hilesi. Ama sizler gibi YouTube'da hile falan yapamam. Çünkü YouTube benim her şeyim. Benim ekmeğim. Allah Allah Allah. Arkadaşlar bu oyun beni çok sıktı ya. Ama
Popit başlıyor, çok zormuş. Ben de en başta öldüm.
su hamsi. Hamsi koydum tavaya da oynadı başlama.
Aldım.
Ölmeden geçmeye çalışıyorum ve geçtim. Aa, aa, aa.
Hı. Ama videoyu kapat lütfen.
Olmaz.
Ama videoyu lütfen kapat. Ama lütfen videoyu kapat. İki dakika kapat.
Evet arkadaşlar, iki dakikalığına bir isim verdi, hemen hallettik yani. Bu arada Popit verdi.
Evet.
Tövbe bismillah. Popit çıktı arkadaşlar ekrana. Böyle kalsın mı?
Ay düşmeyeceğim he. Boyun puya.
Diyeceğim de.
Abla boyu çok kolaymış ya.
Aynen ya, bayağı pro.
Boyuna giymek çok kolay.
Ya pro dedim. Pro Max geldi aklıma.
Yani boş ver boyunu sil diye ve herkes. Ben, ben silmeyeceğim.
Evet, burada arkadaşımız Spider-Man adam var. Spider-Man, Spider-Man. Aa gitti. Allah. Ay atlarken öldüm.
Ya benim Spiderman.
Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man.
Evet, bir tane videoda vardı, izlemiştim mi Spiderman'i?
Şuradan karşıya atlamaya deneyeceğim. Of, olmuyor, olmuyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben sıkalım.
Hayır.
Abla çok kolay bir parkur. Hadi.
Neyse arkadaşlar devam ediyoruz.
Ha. Bu karakterini saydım.
Gidiyoruz. Gittim. Ah <laughs> böyle geçtim. Kullandığım bir taktik var. Öyle geçelim.
Allah böyle parkur çok zor değil böyle.
Bir kırk birin birisi elli beşi.
Çok kolay.
Herhalde sabah başladı. Aa, kill player mi?
Ama ablam ölüncü ya. Ablam ölüncü ama ölüncü yaşın. Ölüncü.
Sanki o ya eskiden yaptığı parkur, bitiremediği parkurları bana yaptırıyordu arkadaşlar.
Hadi. Şimdi yaptırmıyorum.
Yaptırmıyorsun ama sen yaptırıyordun.
Ama şimdi yaptırmak istemiyorum. Sen bana popit veriyor.
Arkadaşlar ben de biz burada videoyu bitirelim.
Abi bakın ablamın vardı elinde popit var.
Evet biliyorum e, kısa bir video oldu.
Bakın ablamın vardı popit var elinde.
Ama e, özür dilerim, yarın daha uzun videolar gelecek.
Bakın.
Merak etmeyin arkadaşlar.
Bu popiti ablamın.
O yüzden arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Görüşmek üzere.
Çıkalım hadi.
Sizleri seviyorum.
Pardon. Aşkım.